Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer tam sayılarla çarpma ve bölme işlemlerinin sayma pullarıyla nasıl gösterildiğini kısa bir şekilde göstereceğim. Ders içinde göstermemiştim çünkü karışabilir. Çünkü bayağı bir konu vardı, birleştirmiştik. Şimdi ayrı ayrı göstereceğim kısa bir şekilde. Daha sonra bunu da bitirmiş olacağız. Aslında sayma pullarında pek karşınıza çıkmayabiliyor. Yani çok ileriki yıllardan bahsediyorum. Çok da karşınıza çıkmayacak ama bu sene için belki sınavda olur. Müfredatta bulunduğundan sınavda sorulabilir veya denemelerde karşınıza çıkabilir. Onun için bunlara da bir kısa bir şekilde inceledikten sonra diğer konularımıza devam edeceğiz. Şimdi sayma pullarında çarpma işleminde nasıl bir yol izleyeceğim ona bir bakalım. Şimdi artı 3 ile artı 1'in çarpımını soruyor bize. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken şey arkadaşlar, burada neyi ifade ediyor? Yani buradaki pulları nasıl çizeceğim onu bulmam lazım. Şimdi diyoruz ki şu artı 3 yazan yer, yani ilk verilen yer her zaman grup sayısı, grup sayısını verecek. Şu da grubun içindeki sayıyı verecek. Grubun içindeki sayı. Ya bunu tersten de okuyabilirsiniz. Çizimlerden tersten de gidebiliriz. Onlara da bakacağız. Şimdi grup sayısına göre bana diyor ki bir grup çiz. Kaç tane grup çizeceğim? 3 tane grup çizeceğim değil mi? Grup sayısını veriyor demiştik. Grup sayısını hemen çizelim. Şu birinci grubum. Şu ikinci grubum. Hızlı bir şekilde çiziyorum. Şu üçüncü grubum. 3 tane grubum var. Ve bu grubun içinde bana diyor ki grubun içindeki her bir sayı ne? 1. Yani 1 derken ne? İşaretiyle birlikte bakarsam artı 1 değil mi? Artı 1 pul var. Hepsinin içinde artı 1 tane pul var demektir. Bakın tekrar söylüyorum. Şu pul sayısı, grup sayısı. Grup sayısı, bu da grubun içindeki ne olduğunu gösteriyor. Biz de burada grubun içinde artı bir pul var. Hepsinde artı bir pul var. Onların hepsini ne yapıyorum? Buraya çiziyorum. Sonra bunu ok işaretiyle çizdikten sonra hepsini bir araya toplamam lazım. Çarpma işleminde zaten işlemin sonucunu biliyorsunuz önceki derslerden. Kaç tane pulum olur toplam? 1, 2, 3 tane neyim olacak? Pulum olacak. Zaten artılarda sıkıntı yok. Çarpma işleminde pullarda, artılarda sıkıntı yok. Sadece neyi belirttiğini söylüyorum. Grup sayısını belirtir. Artı olursa buranın eksi olma durumu var. Bura artı olursa, bak burada da artı, burada da artı, sıkıntımız yok. Burada artı olursa bu grup sayısını belirtir ki 3 tane grup var demek. Burada da 2 tane olacak değil mi aynı şekilde? Burada da grubun içinde ne olduğunu belirtiyor. Grubun içinde artı 1 pul var diyoruz her grubun içinde. Toplamda zaten kaç pul olur? 3 tane pulumuz artı 3 pulumuz olacak. Zaten işlemin sonucu da ne oluyor? Artı 3 oluyor diyoruz. Gelelim aşağıdakine. Yine grup sayısını veriyor. Kaç tane grubum var? 2 tane grubum var. 1, şurada 2. 2 tane grubum var diyor. Bu grup sayısını belirtiyor. Pozitif olduğunda. Şimdi bakıyorum. Peki her grubun içinde ne varmış ona bakalım. Eksi 3 diyor. Yani her grubun içinde eksi 3 pul varmış. Yani bana burada ne olduğunu söylüyor demiştim. Burada da eksi 3 pul var. Burada da eksi 3 pul var. Zaten toplama çarpmanın mantığı neydi? Toplamanın kısa yoluydu. Yani burada aslında biz pulların kaç tane olduğunu uzun yoldan topluyoruz. Değil mi? Yani normalde artı 2 tane, yani 2 tane grubun içinde hepsinde eksi 3 oluyor. Toplama işlemi yapıyorum aslında. Yani kısa yoldan da gidiyorum. Şimdi baktığım zaman eksi 3 pul burada vardı. Eksi 3 pul da burada vardı. Toplam pul sayım benim kaç olacak o zaman? 6 tane eksi pulum mevcut diyorum. Şöyle de çiziyorum. Yani böyle bir ifadede görürsem eksi, yani şöyle yorumlayacaksınız. Şekilden sorarsa nasıl yorumlayacağım? Bak şimdi burada bunu vermedi diyelim. Bakıyorum burada kaç grup var? 2 tane grup var. O zaman bu artı 2. Şimdi eksi olursa nasıl olacak onu da inceleyeceğiz. Bu artı 2'de sıkıntı yok. Burada sıkıntı yok. Yani direkt grup sayısı belli. Artı 2 çarpı toplam her grubun içinde kaç tane ne var? Bunun her grubun içinde eksi 3 pul olduğu için buraya da eksi 3 yazacaksınız. Yani işlemi bilmesem de tersten okuyabiliyorum. Artı 2 ile eksi 3'ün çarpımı da zaten eksi 6 olduğunu biliyorsunuz ki zaten toplam pul sayımda kaç oluyor? Eksi 6 oluyor diyoruz. Yani burada pozitif olursa sıkıntı yok. Şu önünde grup sayısı pozitif olursa herhangi bir sıkıntımız yok. Direkt grup sayısını veriyor diyoruz. Grup sayısını verip her grubun içinde de ne olduğunu belirtip daha sonra bunların hepsini toparlamış oluyoruz. Tersten de sorulabilir. O yüzden bunlara da bakmış olacağız. Şimdi gelelim eksi 2 ile başlarsa, yani başlangıç grup sayım negatif olursa nasıl bir işlem yapacağım onu inceleyeceğim. Yani öbürleri pozitifti. Burada negatif oluyor. Burada da arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. Bu yine aslında grup sayısını belirtiyor ama çift olarak belirtiyor. Burada şöyle bir yol izleyeceğim. Bakın, eğer baştaki sayı negatifse bu benim nötr ortamda iki tane nötr çift grupları çizmemi istiyor. Tamam, yani şöyle düşünün. Bu yine grup sayısını belirtiyor. Doğru. İlk başta bir nötr ortamım var.
Bir nötr ortamımı oluşturuyorum. Bu nötr ortamda daha sonra diyorum ki grup sayısı 2 tane olacaktı, değil mi? Bu pozitif olsaydı grup sayısı negatif olacaktı. Pardon, pozitif olacaktı. Negatif olduğu için burada artık bir çift çizmem lazım. Hani toplama ve çıkarmada da görmüştüm ya. Nötr ortam içine negatif pul çiftlerini çiziyordum. Yani şuraya bir şöyle hızlı çizelim. Yani hızlı bir şekilde çizeceğim. Peki kaç tane çizeceğim? Çiftten 4 tane çizeceğim. Neden? Çünkü bak yine 4 tane neyim var aslında. Bak burası değişmiyor aslında. 4 tane olacak her grubun içinde. Şöyle nokta nokta çizelim. İlk başta nötr bir ortam oluşturmuştum. Daha sonra yine buraya da bir tane daha çift çizmem lazım. 4 tane. Bakın bunu niye yaptım? Tekrar söylüyorum. Bu pozitif değil. Pozitif olmadığı için buraya ben yani grup sayı eksi 2 grup sayısı diye bir şey olmayacağına göre burada o zaman ne yapacağım ben? Bir çift oluşturacağım. Nötr ortamda artı eksi çift oluşturuyorum ve her çiftin içinde 4 tane, yani 4 çift olması lazım. Bir grup içinde. Bu gene grup sayısını belirtiyor zaten. Sıkıntı yok. Yani 2 tane grup değil mi burası zaten? Ortadan ayırdım. Şu birinci grup, şu ikinci grup. Yine grup sayısını belirtiyor. Orada bir sıkıntımız yok. Grup sayısını belirtiyor. Orada bir sıkıntımız yok dedik. Şimdi bakıyorum. Sonra diyoruz ki zaten şekil üzerinden de göreceksiniz. Benim burada bir şeyleri çıkarmam lazım. Yani zaten çarpma işleminde bunun sonucu ne? Artı 8. Değil mi? Eksi 2 ile eksi 4'ün çarpımı artı 8. Burada ben bir şeyleri çıkarmam lazım. Çünkü önündeki negatif bozuyor. Şimdi baktığım zaman burada ne var? Eksi 4 pul var. Eksi 4 pulları ben buradan çıkartacağım. Tamam mı? Şu sonraki işlemim bu. Şuradaki eksi 4 pulları, yani şuradaki eksi 4 pulları ben dışarı çıkarıyorum. Yani ne verildiyse onu çıkarıyorum. Aslında onu söyleyebiliriz. Eğer artı olursa da tersi olacak. Ona da bakacağım. Şimdi burada artılar kalmış oluyor zaten baktığım zaman. Eksi 4 dediğim, yani eksi 4 pulları ben dışarı çıkarıyorum. Sonra diyorum ki benim kalan pullarım 1, 2, yuvarlak çizmeden çizeceğim bu sefer. Kaç tane pulum kalıyor? 4 burada vardı. 4 daha burada olacağına göre benim artı 8 tane neyim kalıyor? Pulum kalmış oluyor. 3, 6, 8, tamam. Yani artı 8 tane neyim var diyorum. Pulum var diyorum. Bunu görmeseydim. Bakın bir kere şöyle yorumlayacaksınız. Diyorum ki bir kere burada artı eksi çift pul varsa demek ki baştaki sayı negatiftir. Bak 1. Baştaki sayı negatif. Çünkü çift çizmiş. Yani bir öncekindeki gibi değil. Bak bir önceki net.
Baktığım zaman bir önceki grup sayısı pozitif olduğu için direkt grup sayısını parçalı bir şekilde çizdiyse ve nötrlü bir grup yoksa zaten başı pozitiftir. Tamam mı? Orada bir sıkıntı yok. Daha sonra diyorum ki kaç gruba bölmüş? Bakın iki gruba bölmüş. 2 gruba böldüğü için demek ki 2 grup var, yani eksi 2. Bak yorumluyorum. 2 gruba bölmüş. Hep nötr çift olduğu için de demek ki eksi 2 çarpı diyorum. Zaten neleri çıkarmış? Eksi 4'leri çıkarmış. Eksi 4'leri çıkardığı için ikincisi de eksi 4 olacak. Çarpımı da zaten artı 8 olacak. Eğer tersten sorarsa şıklardan da bu şekilde gitmiş oluruz. Gelelim buna. Burada da yine başta negatif var. Dikkat edin. Bak yine bir nötr ortam çiziyorum. Nötr ortamımı çizdim. Bana diyor ki kaç gruplu olacak? Bak yine grup sayısı sabit. Sıkıntı yok onda. Yine nötr çift çizeceğim. Fakat grup sayısına göre çizeceğim. Peki burada grup sayısı ne? 5. Demek ki 5 grup olacak burada. Güzel. Her grupta kaç tane olması gerekiyor? 2 tane. Yani ikili ikili nötr çift oluşturacağım. Kaç tane? 5 tane. Bak 1, şu birinci çift, şu ikinci çift, şu üçüncü çift, şu dördüncü, şu da beşinci çift. Bak 5 tane çiftleri oluşturdum. Bak nötr çift var. Doğru. 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. O da doğru. 2, yani her grubun içinde 2 tane olması gerekiyor. O zaman her gruba 2 çift çizdim. Gördünüz mü? Her gruba 2 tane çift çizip işlemimi bitiriyorum. Daha sonra burası artı olduğu için buradaki artıları bu sefer ne yapacağım? Çıkaracağım. Yukarıda eksiyi de eksileri çıkarmıştım. Artı önündeki şu ikinci de artı olduğu için bu sefer ne yapıyorum? Artıları dışarı atıyorum hepsini. Hepsi gidiyor. Şu artıları dışarı çıkardığım zaman geriye zaten bütün eksilerim kalmış oluyor. Bütün eksileri de çizelim. Kaç tane eksi pulum kalmış olacak? 2, 4, 6, 8, 10 tane neyim kalmış oluyor? Şöyle hızlıca çizelim. 9, 10. Yani bunun cevabı da zaten ne oluyordu? Eksi 10 oluyordu. Yani benim elimde eksi 10 tane neyim kalmış oluyor? Negatif pulum kalmış oluyor diyoruz. Bakın tersten de okursam yine bakın tersten okuyorum. Diyorum ki bir kere burası başlangıcı grup sayısı eksi olacak. Neden? Çünkü nötr çiftler çizilmiş. Nötr çiftler çiziliyorsa demek ki burası ne olacak arkadaşlar? Başı eksi olacak. Sonra kaç tane grup var? 5 tane grup olduğu için. Demek ki burası da ne olacak diyorum. 5 grup olduğu için eksi 5 olacak. Çıkarılan ne? Artılar. Yani artı bir kere grubun içinde kaç tane çift var? 2 tane çift olduğu için 2 olacak. Çıkarılan da artı pullar olduğu için burası da artı olacak. Cevap da zaten direkt saydığım zaman eksi 10 çıkmış oluyor diyoruz. Evet, gelelim sayma pullarıyla bu sefer bölme işlemini. Bölme işlemini nasıl yapacağız?
Şimdi arkadaşlar burada da aslında tam farklı bir durum var. Onu söyleyeyim. Hani çarpmayla pek zaten tam benzer bir yönü yok. Sadece birkaç yer benziyor. Ona bakacağız. Şimdi sayma pullarında bölme işleminde ilk başta zaten şu artılarda sıkıntı çıkmıyor. Onu söyleyeyim. Yani bölme işleminde zaten sonucu da bildiğiniz için herhangi bir sıkıntımız yok. Burada zaten grup sayısını en son bulacağız. Zaten bölme işlemindeki amaç o. Değil mi? İlk başta toplam sayı olur. Bölünen sayı. Daha sonra bölüme göre hareket edeceğiz. Şimdi burada toplam neyim var? Artı 8 tane başlangıçta şöyle yuvarlak çizmeden çiziyorum artık. Yani o şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir, fark etmez. Artı 8 tane neyim var benim? Pulum var başlangıçta. Bana öyle diyor. Artı 8 tane pulum var. Peki bunu diyor 2'ye böleceğim. Neye? Artı 2 olacak şekilde bunu ne yapacağım diyor. Böleceğim diyor. Şimdi burada bakacak olursam hemen bölelim. Burada bölmem gereken, yani böldüğüm grup sayısını zaten şuradaki sayıdan bakacaksınız. 2'ye bölmek demek bunu iki parçaya bölmek demek değil mi? Ya biliyoruz onu. Burada iki tane grup oluşturacağım o zaman. İki parçaya böleceğim için. Peki ben bunu iki gruba oluşturursam, ikiye bölersem her grupta kaç tane olacak zaten? 4 tane benim artı pulum olacak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Artı 4 tane pulum ve bunun neyini alacağım? Bir tanesini, yani iki gruba böldüm mü? İki gruba böldüm ve bu grubun bir tanesini alacaksınız. Değil mi? Sonuç olarak ikisi de aynı değil mi? İkisi aynı olduğu için birini alırsam benim o bir tane cevabım olmuş oluyor ki zaten cevabım da artı 4 olmuş oluyor. Tamam mı? Yani baktığım zaman 8 tane artı 8 pulum var. Bunu iki gruba bölüyorum. Bölme işleminin tanımını biliyorsunuz. İki gruba böldüğümde bir tanesini alacağım için sonuç olarak cevabım artı 4 olmuş oluyor diyoruz. Peki orada sıkıntı yok. Peki burada benim başlangıçta negatif olursa herhangi bir sıkıntım olur mu sizce? Yani başta hani çarpma işleminde bir sıkıntımız çıkıyordu ama burada bir sıkıntı çıkar mı? Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Neden yok? Çünkü aynı mantık. Çarpma değil bu, biliyorsunuz. Bölme. Bu sefer başlangıçta 12 tane eksi pulum olduğunu bana söylüyor. Çizelim. Eksi 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane neyim var? Negatif pulum var. Bana öyle söylüyor. Bunu diyor kaç gruba ayırmamızı istiyor? 4 gruba böleceğim. Ya ister kenarda bölün, üstünde de bölünebilirsiniz. Sıkıntı değil. Biz şöyle kenarda 4 parçaya bir bölelim. Bunları diyor 4 gruba böleceğim diyor. Bölelim.
4 gruba bölüyoruz. Burada zaten sıkıntı başlangıçtaki negatif sıkıntı çıkarmıyor. Farkındaysanız ikinci sayının negatif olması biraz durumu değiştirecek. Burada da öyle bir sıkıntımız oluyor. Çünkü bak eksi 12 pul var. 4 parçaya bölüyorsun. Bir sıkıntı gözükmüyor burada. Ve her böldüğümde her parçanın içinde kaç olur bölerseniz? 1, 2, 3 tane olur değil mi? Yani şunu üçer üçer bölün. Ya 4 gruba eşit olacak şekilde bölün. 3, 3. Zaten bölme işlemi tanımından biliyorsunuz. 1, 2, 3. Hepsinin içinde 3 tane negatif pul olacak. Bunun da bir tanesini alacağıma göre bölme işleminde hep bir tane alıyorum. Bir tanesini alırsam zaten o da eksi 3'e tekabül ediyor. Yani eksi 3 olmuş oluyor. O yüzden eksi 12'yi de zaten eksi 4'e böldüğünüzde sonucun ne olduğunu biliyorsunuz. Değil mi? Negatifi pozitife böldüm. Eksi oldu. 12'yi 4'e böldüm. 3 oldu. Bunu da bu şekilde okuyabilirim. Tersten zaten bölme işlemi olduğu anlaşılıyor. Görüyorsunuz. Parçaya bölüyor çünkü. Buradan bölme işlemi olduğunu söyleyebilirim. Burada başlangıçta sayı işaretin değişmesi bir sıkıntı çıkarmıyor. Sonradan gelen negatif işi biraz karıştırıyor. Bu şekilde olursa işim biraz daha değişik bir yön almış oluyor. Burada arkadaşlar eksi 6 tane benim pulum var normal şartlarda ama ikinci bu sefer negatif olursa bu bölme işleminde bak çarpmada başlangıçtaki negatif işi karıştırıyordu. Burada sondaki negatif işi karıştırıyor. O yüzden burada yine bir nötr ortam düşüneceğim. Bakın negatif varsa zaten nötr ortam düşünüyorum. Başlangıçtaki bir sıkıntı çıkarmıyor diyorum. Tekrar söylüyorum. Burada diyoruz ki başlangıçta bir nötr ortamım var yine. Ve normal şartlarda başlangıçta eksi 6 tane pul çizmeniz gerekiyor. Ama buradaki negatif işi bozuyor. Çünkü niye? Zaten işaret değişiyor. Anladınız mı? İşaret değişiyor. Şöyle baktığım zaman anlamam lazım. Niye? Bölme işleminde eksi ile eksiyi çarptığım zaman işaret, yani şuradaki negatif işareti değiştirecek zaten. Şimdi başlangıçta çizdikten sonra diyorum ki o zaman ben buraya nötr çifti çizeceğim. Neye göre? Şuraya göre yine nötr çifti çizeceğim. Burada normalde eksi 6 pul çizecektiniz. Çift olduğu için eksi 6 yani 6 tane nötr artılı eksili çift çizmeniz lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nötr çift çiziyorum. Daha sonra bunu nötr çiftlerini bölmem lazım. Neye? 3 parçaya. Değil mi? 3 parçaya böleceğim. Yani şuradaki sayıyı yine değiştirmiyor farkındaysanız. Yine 3 parçaya bölüyorum ama negatif pul ve pozitif pul yani çiftleri böleceğim. Şuraya artı eksi birinci, artı eksi ikinci, artı eksi. Bir daha çizeceğim mi? Hayır, ikili böleceğim değil mi? Bir daha çizmeme gerek yok. Yine artı eksi, artı eksi, artı eksi, artı eksi. Burada farkındaysanız 3 parçaya bölersem her grupta 2 tane eksi artı çift olacak. Ve daha sonra diyorum ki bunların Bak şimdi şu eksi önündeki eksi işareti değiştiriyor değil mi şu? Burada hangilerini çıkarmam lazım? Negatif pulları çıkarmam lazım. Tamam mı? Negatif pulları çıkaracağım. Daha sonra işleme devam edeceğim. Ya şöyle düşünün. Şöyle söyleyeyim. Bunun önündekine göre hareket edeceksiniz aslında. Bunun önünde negatif olduğu için şuradaki negatifleri en son çıkaracağım. Zaten işaret değişikliğinden anlaşılıyor. Şuradaki negatif pulların hepsini dışarı çıkarıyorum. Negatif pulların hepsini ben dışarı çıkarırsam biraz küçük olmuş. Neyse. Negatif pulları dışarı çıkartırsam benim elimde ne kalmış oluyor? Pozitifler kalmış oluyor. Peki bunun bir tanesini alırsanız, bir tanesini alırsam iki tane pozitif pul. Yani bir tanesinden negatif pulu çıkarırsam geriye iki tane pozitif, şurada yok, pozitif pulum kalacak. Yani benim elimde kalan bir şey artı iki tane pul diyoruz. O da zaten cevap olarak da artı 2 olduğunu söyleyebiliyoruz. Devam ediyoruz. Artı 8 ve artı eksi 2 durumu. Yine buradaki negatif işi bozuyor. İkincisindeki yine 8 tane pulum var ama bu sefer 8 tane çiftim olacak. Onu da hemen şöyle çizelim. Şöyle kutu çizmeseniz de olur bazı durumlarda ama neyse. Bakıyorum 8 tane artı eksi pulum olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani şuradaki eksi karıştırıyor. Baktığım zaman burada da ne yapacağım? İki gruba oluşturacağım. Yani şuradaki yine gruba böldüğünü gösteriyor. Sıkıntı yok onda. İki gruba bölersem 4, 4 bölmüş olacağım. Değil mi? 4, 4 böleceğiz. Şu şekilde iki tane gruba böleceğim. 4, 4 bölersem yani şuralar hep birinde 4 tane artı eksi çiftlerim olacak. Peki burada bu sefer bunun önünde eksi artı var. Yani şunun önünde artı var. Bu sefer artı pulları dışarı atacağım. Zaten cevap negatif olduğu için şu eksi işareti değiştiriyor. Yani eksi çıkaracakken artı, yani artı ile eksinin çarpımı eksi oluyor zaten. Ya bunun sonucu ne olur? Eksi 4 olur normal şartlarda. Burada da yine önündeki şu önündekine göre bakacak olursak artı pulların hepsini dışarı çıkaracaksınız. Artı pulların hepsini dışarı çıkartırsam geriye bir tane neyim kalacak? Yani bir tanesinde kalan pullar ne olur? 4 tane negatif pul olur. Hepsini almıyorum. Tekrar söylüyorum. Bir grupta ne kadar kaldıysa bir tanesini almam benim için yeterli. Burada eksi 4 pul kalmış oluyor. Yani cevabım da eksi 4 olmuş oluyor diyoruz. Yani şu önüne göre hareket edeceksiniz. Artıysa artıları çıkaracağım. Başlangıçta eksi ise eksileri çıkartıp işlemimi bitireceğim.
Yani şurada negatif olması bölme işleminde sıkıntı çıkarıyor. Çarpma işleminde başlangıçta negatif olması işi karıştırıyordu. Bunu da tersten okursanız, bak tersten okursam diyorum ki bak 8 tane pul var. Doğru. Başlangıçtaki zaten ne olduğunu belirtti. İşaret yazmadım daha. 8. Ama burada negatif pullar var ve bakıyorum, devam edeyim. İki parçaya bölmüş. Demek ki burada 2 olacak. Ve çıkarılan ne? Çıkarılan ne? Artı. Demek ki bunun önündeki artı diyeceksiniz. Daha sonra burada şuraya ne diyeceğim? Bak burada nötr çift koyduğu için bura pozitif değil, burada eksi o zaman. Çünkü pul çiziyorsanız çift pul, yani artılı eksili nötr çiftler çiziyorsanız demek ki bölme işlemindeki şu bölen sayı, yani ikinci taraftaki bölen sayı negatif oluyor demek ki. Pozitif olsa sıkıntı çıkmıyor zaten. Direkt bölüyorsunuz. Tamam mı? Burayı bu şekilde de yorumlayabilirim. Zaten cevaptan da çıkıyor. Eksi 4 olduğu görülmüş oluyor. Aslında bunlar dediğim gibi pek de karşınıza çok çıkmayacak ileriki senelerde. Yani bunlarla pek işimiz yok ama bu sene için sınavda olur. Belki denemelerde karşınıza çıkar. Onun için bunları da bilseniz sizin için daha iyi olur. Bunları da bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki derste görüşürüz.